Kaçacak. Evet.
Terk etti, kazandık.
Evet, kazandık.
%20 ihtimal.
Evet.
Kazandık.
İnceleyelim mi?
İnceleyelim. Vallahi inanamıyorum. İnanamıyorum. Vallahi kazandık. 85'lik oynamışız. O 89'luk oynamış.
Burada çok büyük bir hata yapmışız. Bak, eşit giderken orada beyazlar öne geçmiş.
1950'lik oynamışız. O 99'luk oynamış. Biz 99'luk oynamışız açılışta. Oyun ortasında o 90'lık oynamış. Biz 82'lik oynamışız. Oyun sonunda o 73'lük oynamış. Biz 86'lık oynamışız. Oyun sonunda biz iyi oynamışız ki terk etmiş.
Evet, şurada bir hatamız var bakın. Bir hata, bir büyük hata var.
İncelemeyi başlatalım mı?
Başlatalım. Bir inceleme, günlük inceleme hakkımız var. Buraya kadar hep güzel oynamışız.
Güzel gitmiş burada.
Bu kötü bir hamle olmuş, evet. Bunun yerine ne yapabilirmişiz?
Bunun yerine tek ne olabilir?
Tekrar deneyelim. İpucu alalım mı?
İpucu alalım. Vezirle oynayacağız. Bence bu. Mantıklı gibi. Bir deneyeyim mi?
Dene tabii.
İyi bence. İyi değil. Ne?
Değil, daha kötü hata. Taş kazanıyormuş. Çünkü o zaman ne taşı kazanıyor bakalım. Hangi taşı kazanıyor? Gösterelim. Evet, böyle geliyor. Bize basıyor çünkü bak sen iki kalenin olduğu bataryayı kurduğu yere koyuyoruz ya.
Doğru.
O zaman şöyle yapalım.
Tekrar deneyelim.
Tekrar deneyelim. Bu olabilir mi?
Bu mu?
Evet.
Deneyelim. Bu da bence verdi iyi.
Bu fena değil ama daha iyi de varmış. En iyisini bulalım. Ha, arkaya geliyormuş. Neden? Onu anlatmıyor tabii. Ama eşitliğe devam ediyor. Sonraki.
Burada büyük hata burada gelmiş. Bunu yememiz lazımmış asıl. Kaleyi yememiz lazımmış.
Evet, burada bak şeye aşırı yüklendi. Çünkü iki taşı birden koruyamaz aynı anda ya. Bunun yerine ne yapmamız lazım? At kazanmaması için ipucu değişmemiz lazım bence. Dene bakalım. Evet. Eşit taş değişimine devam ediyorsun. Böylece atı kaybetmiyorsun.
Başka da hata gelmemiş gibi. Evet.
Evet.
Sonra terk etti.
Burada o zaten öndeydi aslında. Bak burada devam etseydik. Evet.
Devam et.
Biz onun
Devam etseydik
devam etseydik bile aslında 3.90 önde devam ediyordu.
kazanıyordu. Önde devam ediyor.
3.96 öndeydi ama vazgeçti.
Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Sonraki kariyer videolarımızda görüşürüz.